Dandini dastana, danalar girmiş bostana, kobostancı danayı, yemesin lahanayı.
Evet değerli velilerim, öğrencilerimize biz E, E yapmaya başladık. Onlara şunu söyledim. Küçükken anneleriniz sizi dizlerinde uyuturken aslında size E, E diyerek sizlere harfleri öğretmeye başlamışlardı dedim. Ve buradan bütün velilerimize, bütün annelerimize çocuklarına desteklerinden dolayı canı gönülden teşekkür ediyoruz. El sallayalım çocuklar annelerimize. Evet, sallamayanlar da var. Annelerimize bir bay bay yapalım. Onlar bizi çünkü çok merak ediyorlar. Biz burada güvendeyiz, sağlıklıyız. Maskelerimiz şu an ağzımızda. Evet değerli velilerim, ikinci grup öğrencilerimize de bugün harfleri öğrenmeye başladık. E sesini onlarla beraber öğrendik.